Ben size kadroları sayayım. Esertepe United F C'de kalede Ümitcan, savunmada Mesut, Rıdvan, Mert, orta alanda Muhammed Resul Yücel ve forvette Alparslan sekizlisiyle. Deniz başladı. onuncu saniyeden itibaren konuşabilirsin.
Hadi Mesut. Tek bas, tek bas. Yürü be oğlum.
Aynen şu anda.
Mert, Mert,
Seste sorun yok. Şeyde sorun yok. Aynen. Şu anda devam. Şuradayız, beş dakika daha duracağız, sonra biz gidiyoruz.
Mesut tek bas oğlum.
Tamam abi.
Ben şeyi ne yapayım? Hakeminkini de bıraktım. Sahaya veriyorum ben, tamam mı?
Kaleci Ali topu eline aldı. Oyunu hızlı kurdu. Ali İhsan. Ali İhsan şutu. Kaleci Ümitcan ayağıyla müdahale etti.
Şu senin. Şu da hakemi sahaya veriyorum. Kablo parası verelim. Atarım sana yarın, söyle. Onu hallederiz.
Rıdvan'dan pas hatası. Resul bıraktı Ali İhsan. Dönen top. Yücel'in ara pası. İkinci yarı tekrardan sizlerleyiz arkadaşlar. Hızlı başladı Mevlüt. Mevlüt gol pozisyonu.
Pozisyonu araya giren Hasan oldu. Yücel hızlı kullandı. Mevlüt. Ali. Bedrettin. Düşünce olmadı. Düşündüğünü yapamadı. Tek toplar Mert. Sirkelispor farkı yediye çıkarmaya çabasında Mert'ten mükemmel bir şut geliyor. Dediğimiz deme, dediğim dakikada Mert uzaktan golü attı.
Farkı yediye çıkarttı Sirkelispor. Bir oyuncu değişikliği hakeme çarptığı için
Kaç kaç oldu? Uzatma hariç dokuz değil mi? Uzatma falan var mı?
Ber Hasan Ercan'la oynadı. Er
İlk yardım yok mu? Var mı?
Evet, Furkan, Furkan Yücel araya girdi ama kaleci Ümitcan'da kaldı top. Hasan. Hasan Mevlüt'ün presi var. Araya Furkan girdi, hatasını telafi etmek için top tekrar Mevlüt'te kaldı. Mevlüt. Mevlüt. Mehmet. Esertepe United gol arama peşinde avaraj için.
Rıdvan.
Avantajınız var, oynayın.
Bedrettin. Ters köşede takım arkadaşına tekrar Bedrettin topu istedi, aldı. İki kişi var karşısında. Mehmet. Mehmet'i geçebilecek mi Bedrettin? Bedrettin en sağ solda Rıdvan'ı gördü. Rıdvan ama araya giren Ali İhsan ama Ali İhsan'dan önce de Yücel araya girdi. Hasan mükemmel bir top attı. Onur, Onur, Onur mükemmel bir gol daha geldi. Forvetçiliğini maçımızda son dakikalara geldik. Yücel son atak olabilir bu. Yücel ara pası düşüncesi Mevlüt'e ama daha öncesinde Yücel'e bir müdahalede faul bulundu. Son atak olabilir bu. Bedrettin mükemmel bir top attı. Ali tek yumruk. Mehmet'te kaldı ve son düdük geldi. Sirkeli on. Esertepe Unıted F C iki. Bizi tercih ettiğiniz için iyi akşamlar dilerim. Bir sonraki